Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Gate.io'dayız. Gate.io hepimizin bildiği büyük bir borsa ve Gate.io'da gerçekten diğer borsalara göre çok daha fazla etkinlik yapılıyor. Bu etkinliklerden tabii ki çok fazla kişi pay alıyor ama katılmak için gereken para miktarı gerçekten düşük. O yüzden çok daha fazla katılım oluyor, çok daha fazla kişi kazanıyor ve küçük yatırımcı buradan gerçekten güzel bir gelir elde edebiliyor. Gate.io'nun startup kısmı var. Belki bazılarınız biliyordur. Startup'a aslında bir ön satışta diyebiliriz. Şöyle biraz inceleyelim. Bakın son startuplarda Farcana ve Bibble var. Bibble'ın zaten ben ön satışını yine kanalımda paylaşmıştım. Birçok kişi katıldı. Burada startup mantığı şu şekilde işliyor arkadaşlar. Yani diyelim ki buraya 70.000 kişi katılmış mesela. Burada görmüş olduğunuz gibi 75.000 kişi katılmış. Bunlardan böyle 500 kişiyi, 1000 kişiyi alıp da çekiliş olaraktan alım hakkı vermiyorlar. Herkese alım hakkı veriyorlar. 10 dolar kitleseniz bile buradaki airdroplara katılabiliyorsunuz. Buradaki startup mevzusu aslında tam anlamıyla bir ön satış değil. Airdrop mantığında işliyor. Daha önce denemedim. O yüzden ne kadarlık bir pay verdiğini bilmiyorum. Ancak minimum 10 dolarla katılabiliyorsunuz. Mesela önümüzdeki günlerde, hatta 14 saat sonra Alita AI adında bir yine proje var burada. Bu projenin airdrop'una katılım sağlayabilmek için, Gate.io üzerinden katılım sağlayabilmek için hesabınızda minimum 10 dolar olması gerekiyor. Tabii ki 10 dolar olması demek değildir ki siz bu 10 dolar karşılığında buradan çok güzel bir pay alacaksınız. Bu anlama gelmiyor. Hesabınızda ne kadar fazla aslında bakiye varsa ona göre pay alıyorsunuz. Ama minimum şart 10 dolar. Ayrıca VIP seviyeniz ne kadar yüksekse de yine ona göre almış olduğunuz pay artıyor. VIP seviyelerine de isterseniz bakarız. Bunun dışında Alita'yı incelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Kendiniz bakabilirsiniz. VIP 0 için çekiliş usulü oluyor. VIP 1 olmak gerçekten kolay. VIP 1 olduğunuzda maksimum pay dediği 10, 10 neye göre onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani dolar bazında mı yoksa toplam paylara oranla mı onu tam olarak bilmiyorum. Kendimiz deneyip göreceğiz. Zaten ben de ilk defa deneyeceğim. O yüzden böyle video çekme gereği duydum. Erkenden sizlere de haber vereyim diye. VIP 2 için 40, VIP 3 90, VIP 460. Burada VIP 3, 4, 5 olmak biraz daha zor tabii ki ama VIP 1 olmak gerçekten kolay. Bunun dışında VIP 10, VIP 16 bunlar da çok zor. Yani yüksek bir miktar istiyor VIP 10 ve 16 arası olmak için. Ancak dediğim gibi VIP 1 olmak oldukça kolay.
VIP 1 olabilmeniz için 30 günlük işlem hacminizin 60.000 dolar olması gerekiyor. Bu da zaten normal kullandığımız borsalarda yaptığımız işlem hacimlerinden çok daha düşük bir miktar. 60.000 dolarlık hacim yaptığınızda direkt olarak VIP 1 olabiliyorsunuz. Ve VIP olmanın diğer avantajları da zaten her bir VIP seviyesi için işlem ücreti görmüş olduğunuz gibi azalıyor arkadaşlar. Özellikle kaldıraç tarafında bayağı bir azalıyor. Bunun dışında 60.000 dolar hacim dışında da Gate'in kendi token'ı olan Gate tutaraktan VIP 1 olabiliyorsunuz. 100 tane Gate tuttuğunuz zaman VIP 1 oluyorsunuz. 14 günlük ortalamanız eğer 100 Gate olursa. Şu an mevcut olan bedava kazanç yöntemlerinden bir tanesi de içerik madenciliği adını verdikleri daha önce görmediğim bir sistem aslında. Bakın Gate Post sayfası var arkadaşlar. Gate.io'nun kendi içerisinde sosyal medya gibi kullanabileceğiniz bir post sayfası var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Dili ne yaparsanız bu arada içerikler o şekilde gözüküyor. Mesela benim dil şu an Türkçe olduğu için tüm paylaşımlar Türkçe olarak gözüküyor. Ama mesela İngilizce yaptığımda yine paylaşımlarda İngilizceye dönüşüyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi peki buradan biz nasıl komisyon kazanıyoruz, nasıl para kazanıyoruz? Sürekli olarak aslında burada paylaşım yapmanız gerekiyor. Paylaşımdan kastım da böyle random, işlevsiz paylaşımlar değil. Yani içerik oluşturmanız gerekiyor kısacası. Örneğin bir token hakkında bir yazı yazabilirsiniz. İşte analiz yaparsınız, onu paylaşırsınız vesaire. O şekilde olabilir. Sizin paylaşımlarınız etkileşim aldıkça da siz oradan para kazanıyorsunuz. Aynı şekilde insanlar sizin paylaşımınıza ödül yani para verebiliyorlar. Bir nevi bağış gibi düşünün. Bu şekilde de yine para kazanabiliyorsunuz. Bu bedava kazanç yöntemi deneyebilirsiniz. İçerik üretiyorsanız, yani kripto hakkında biraz bilginiz varsa bu konuda içerik üretebilirsiniz, yazı yazabilirsiniz. Bakarsınız, denersiniz arkadaşlar, kazanabiliyor musunuz şeklinde bir denersiniz. Şu an çok fazla etkinlik yok. Aktif olan bir etkinlik yok yani. Bu ikisi vardı sadece. Onun dışında ilerleyen dönemlerde dediğim gibi etkinlikler gelecek. Sadece kayıt olduğunuz için bile ödül alabileceğiniz etkinlikler gelecek. Startuplarda şansınızı deneyebilirsiniz. Buraya bir miktar para kitleyerekten. Yani sadece hesabınızda para tutmanız bile yeterli oluyor. Bunun dışında dediğim gibi içerik kısmını deneyebilirsiniz. Ben ilerleyen dönemlerde yeni etkinlikler geldiğinde hem YouTube'dan hem Telegram'dan duyuracağım. Onlara da göz atabilirsiniz. Şimdilik daha fazla gösterebileceğim bir şey bulunmuyor aslında. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.